Var. Kubilay pardon ama golf karşılaşmaların, pilates derslerin ve kriket hocan var.
Ay kriket nerede oynuyorsun?
Bahçemde. Ya benim İngilizlerden. Daha da önemlisi Hintlerden neyim eksik canım? Kriket öğrenemez miyim ben? Hı. Ayrıca ben her tür spor ve sporcunun yanındayım. Ne var bunda ya?
Sizin de oryantal dersleriniz var, biz bir şey diyor muyuz? Hoca erkek değil değil mi?
Aslında kimin ne spor yaptığı da önemli değil. Bizi kadınlar olarak tamamen dünyanızdan soyutluyorsunuz.
Evet, biz daha çok ilgi bekliyoruz.
Tabii mesela dün akşam en rahat gecemdi ve Kubilay'la takılmak istiyordum.
Canım takılsaydın da eğlenemezdin. Geceyi hastanede geçirdik zira. Çok refakatçi gördüm ben kendimi ya.
Peki bizim maç gecelerimize siz de gelin.
Tanrıverdi.
Ee, olur.
Hem beraber takılırız hem de maçlarımızdan geri kalmayız.
<laughs> Vallahi süper fikir.
Tanrıverdi.
Bundan sonra futbol gecelerimize kızlar da geliyor. Nasıl fikir?
Ne?
Ha süper fikir. Tamam biz de seyrederiz, şahaneymiş.
Tanrıverdi.
Ee, hatta biz de tezahürat yaparız. Böyle çığlık çığlığa. Ay tabii ayol. Ay neydi? Ay offside, smaç, touch. Ay neyse işte onları da öğretirsiniz bize. Ay süper eğleniriz.
Tanrıverdi.
İyi günler. Ha, ben gelmeyeceksiniz zannettim onaran çifti, onun için de odama. Ay pardon. Odanıza girip oturdum. Bir iki özel telefon görüşmem vardı da.
Hmm, Gaffur'la mı?
O ne demek şimdi o?
Burhan abi aşk olsun. Tabii yani ne demek, orası sizin de bir odanız sayılır.
Ne?
Yani bir oda için kavga mı edeceğiz Allah aşkına ya? Hem biz komşuyuz her şeyden önce.
Burhan abi biz Cem'le uzun uzun konuştuk. Bu bizim aramızdaki karşılıklı laf çakmalar, çemkirmeler, tartışmalar... Ay o kadar gereksiz ki. Sonuçta hepimiz medeni insanlarız.
Ee?
Yani mesela yılbaşında da o parti savaşları aramızda. Senin partin, benim partim bilmem ne falan. Ay o kadar sinirim bozuldu ki.
Yani size bir zeytin dalı uzatmak istiyoruz Burhan Bey.
Mesela bu akşam biz, siz, birkaç arkadaş daha hep birlikte gidelim. Havyarda oturalım, şahane bir yemek yiyelim, konuşalım, iletişim kuralım, değil mi? Aramızdaki buzları eritelim, muhabbet edelim, birbirimizi daha iyi tanıyalım diyoruz, bilmiyorum. Ha?
Havyarda.
Maksat muhabbet.
Ha. Davet ediyorsunuz yani. İyi. Gelirim tabii ki. Gelirim. Zaten sürekli takıldığım bir yer. Ee, sizdeki bu ani değişikliğin sebebi mucibesi nedir?
E, Aslı, değişikliğin sebebi diyor.
Ha? Babam. Hayat, hayatın böyle lüzumsuz kavgalarla geçirilemeyecek kadar kısa olduğunu dün gece hep birlikte anlamadık mı Burhan abi.
Ah yavrum, ah yavrum. Gelirim tabii ki, gelirim, gelirim, gelirim. Gelirim. Bir daha gelirim, gelirim. Kaçta gidiyoruz? Kaç?